Güzel çekmiş lan videoyu. Deliye bak. Deli lan. Giriyordu yalnız ha. Oğlum izlerken on kere düştüm ya. Baksana kırmış kafayı la. Allah Allah. Deli la. Bunu kaç para yaparsın? Oğlum bunu parayla yapamazsın ki. Nasıl parayla yaparsın ne demek? Tamamen doğal yetenek işi ya. Çalışma, yetenek. Deli. Şuradan ben atlasam bile böyle götüm kırılır indiğim zaman. O sedele mi diyorlardı ona? O bir girer bana. Zaten girdi. <laughs> Girdi girdi. Harbi girdi götüne. Girmez mi baba? Eee, Red Bull. <laughs>
But you needed a friend. It's back to the banging again and again. You don't know who's making the sound. You feel the one in the
Abi orada yazacaktı Ümit bisiklet. Anladın mı? Bianchi. O aralara elektrik elektrik bantıyla bir modifiye. Arkaya bir pet şişe. Anladın mı? Kuru kafalı şey jantlıklar, jant kapakları falan. Bak bunlar lazımdı buraya. Deliye bak lan. <laughs> Güzel yapmışlar değil mi? <laughs> Kaç caminin merdivenlerinden indim diye imam dövdü. <laughs>
Only friend I had was my headphones. But things got heavy, never let go.
Burada harbi götüne girdi ama. Patladı bunun daşşağı patlar la, ağzımı bozuyorum da.
Go and let 'em talk.
Bulamadım yandan bakıp. Neydi o? Ya ekipmansız tırmanıyor ya. Ekipmansız binaya tırmanan bebeler. Nasıl nasıl yazsak çıkar? Binaya Roof Runners. Roof Runners değil ama benim dediğim herhalde ya. Bu değil, bu değil benim dediğim şey ya. Ee, Climbing ee, Towers. Towers mı desek ya da without equipment. Şu bebeler işte ya. Aboneyim zaten bak. En son ne yapmış? Bunlar deli oğlum. Böyle ha, ne ip var ne bağlantı var, hiçbir şey yok arkadaşlar. Baya baya böyle binalara tırmanıyor. Eline bir un mun gibi bir şey alıyor, bir de bantlıyor. Ayağına fake değil lan, yapıyor lan. İzle. Çok korkunç, izle, daha nerelere çıkacak. Baksana la, örümcek gibi çıkıyor la adam. Ben daha şuraya çıkamam öyle. İzle izle. Baksana millet nasıl bakıyor. <laughs> Baksana oğlum, adam çalışıyor orada, görüyor. <laughs> Adamın haberi yok. Onun ayakkabısı herhalde full elastik. Bu küçükken hani ellerini böyle bir bir kuruluk seviyesine ulaştırıyorsun ama özel bir kuruluk seviyesi. Ondan sonra kapının arasında rahat rahat çıkabiliyorsun ya. Ayağını bastığın yer, elini bastığın yer kaymıyor. O bir lastik bu. Araba lastiği gibi böyle kauçuk mu denir ne? Özel bir şey o. Anın full ondan yapılma, kalın muhtemelen. Bastığı yere yapışıyor o ayağı. Baksana deli oğlum ya. Çok korkunç oğlum. Nasıl inecek? İzle nasıl inecek. Aşağıya doğru atlıyor, paraşüt açıyor. Normal çatı katının merdiveninden iniyor işte binanın içinden ya. Sahte. Yok, sahte değil ya. Ulan bir yerde bir kırıklık olsa, bir şey olsa, ne bileyim bir yerde bir esneklik olsa kayacak yani. Parça tuttuğu parça dayanıksız olsa düşer. Baksana oğlum. Baba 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 baba. Görüyor musun deliği? Elleri nasıl yoruluyordur var ya, ama adrenalinden, o şeyden, ölüm korkusundan duramaz da yani. Baksana oğlum. He, böyle daha kolaymış lan. Bildiğin tırmanıyor örümcek gibi ya. Videonun konusu da videosu, videonun konusu ekipmansız cıbıl cıbıl binaya tırmanmak, konu bu. Adamın olayı bu. Daha nasıl bir konu olsun oğlum? Bundan daha ilgi çekici bir konu olabilir. <laughs> Paraşüt yok mu cidden? Yok yok, hiçbir önlem yok. Hiç önlem yok, sıfır.
Boğa camdan bakıyorlar. <laughs> Onlar sanıyor ki cam temizlikçisi falan geldi. Camı temizleyecek, kontrol ediyor. Makinayla falan çıkıyor sanıyorlar. Video saatte bina bomboş. Allah oğlum içerideler işte. Bak arkasında da unluğu var. O un mudur artık, pudra gibi bir şey. Bir su verin adama diyor. <laughs> Magnezyum o. Magnezyum tozuymuş bak. Bir bilgi daha öğrendik. Baba millet bakıyor oradan.
All right, all right, let's go.
Adam perdeyi açıyor, perdeyi açıyor bak. Çok korkunç oğlum ya. Baba adam izliyor izliyor. Çok korkunç oğlum. Ne zaman bitecek bu kule? Oğlum siz izlerken darlanıyoruz. Adamı düşünsene bir. Yüksekliği bak, yandaki binalardan bakın. Baksana oğlum. Bitmiyor. <laughs> Hiçbir şey yokmuş gibi bakmıyorlar ya. La ben görsem cama yapışırım, adam bakarım cama tıklarım vaa falan yaparım la.
İşte o zaman adam yok ya. Cama yumruklamayacağız oğlum, böyle yaparım, el sallarım. Sona geldi, sona geldi, gördüm. Köşeden gözüküyor bak, sonu gördün mü? Çık baba, çık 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 çık. Bakma aşağıya, deli lan bu ya. Bu harbi deli oğlum. Ananı avradını. Değişik bir adam bu ya bak. Almost fell diyor bak. Nasıl bir binadır bu? Araya parmağı marmağı sıkışır ya.
Oh, fuck. Fuck.
Ayağı kaydı değil mi lan?
Okay. <laughs>
O pes etme şansı da yok. Beni kurtarın da diyemez kimseye.
Phew. All right, well, I almost slipped there. <laughs> Almost slipped. That was a close one.
Ne kadar rahat karşıladı la.
Oh, fuck. Fuck. <laughs> Okay.
Adam deli ya. Bak biz şunu izlemiştik ilk. Şuna çıkıyordu. Bak iki yıl önce izlemişim. Wow, amazing. <laughs> Allah Allah. Abi nasıl gerçek? beş yirmi altıyı aç.
Biz hani e, platoda da o durumu yaratmayı istiyoruz. O bulutun içinden çıkıp artık şeyin en üstüne tırman.
Biz yapsak ayrı manyak. Deliye baba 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 baba. elli kere takıldım şimdiye kadar.
Ben yaparım bunu. Aa, yap oğlum, YouTube kanalı aç, herkes izler valla. Türkiye'de de yapan bir iki kişi vardı, ben izledim birkaç kere ya. Yapıyorsan kendine ne harcıyorsun oğlum, aç YouTube at. Bak yazıyorlar Burak Uzun. <laughs> Yaram yapar abi diyor.
You.
Deliye bak. Aysan öldün la. Daha üç yüz altmış kamerada biraz daha yüksek gözüküyordur da. Drone çarpıyormuş, yatırıyormuş yere. Deli la bunlar, manyak la. Mountain of Hell. Dur şey yazayım. Extreme face to face death, yani böyle extreme şeyler yaparken ölümle yüz yüze gelmek. Nasıl diyelim? Extreme ee, face to face death. Dur bekle. Nasıl diyelim? Ee, ama çok böyle ekstrem şeyler yaparken extreme sports fails near to death. Mesela bu ne?
Lining it up and stomping it.
Nice. Oh, no.
Oh.
Oh, that's a big tumble.
Oh, oğlum top gibi gidiyor la.
Seems to be okay. She's waving her arm.
He's going huge on that one that he took already last year.
Oh, goodness.
It is the same. No.
And he has
Going down big time.
exploded through there.
Böyle bir şey lazım değil bize ya. Nasıl nasıl bir şey yazmak lazım ya?
Abi saat gece ikiye geliyor, abone modda hala. <laughs> Ne abone modu lan, abone modda falan değiliz ama F beş at. Ne abone modu, deli misin la?